Merhaba. Benim adım Aylin ve bugün sizlere KOAH hakkında bilgi vereceğim. KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığının kısaltmasıdır. Bu hastalık, genellikle sigara içmek gibi zararlı alışkanlıkların bir sonucu olarak gelişir. KOAH, nefes alıp verme sürecini zorlaştırarak yaşam kalitesini ciddi şekilde etkiler. KOAH'ın belirtileri arasında nefes darlığı, öksürük, balgam çıkarma ve hırıltı sesleri yer alır. Bu belirtiler zamanla kötüleşebilir ve günlük yaşamı olumsuz etkileyebilir. Ancak erken teşhis ve tedavi ile KOAH'ın ilerlemesi kontrol altına alınabilir. KOAH'ın önlenmesi için en önemli adım sigara içmemektir. Sigara içenlerin mutlaka sigarayı bırakmaları gerekir. Ayrıca hava kirliliğinden uzak durmak, sağlıklı beslenmek ve düzenli egzersiz yapmak da KOAH riskini azaltmaya yardımcı olabilir. KOAH'ın yaşam üzerindeki etkileri oldukça ciddidir. Hastaların günlük aktivitelerini yaparken zorlanmaları, iş verimliliklerinin düşmesi ve sosyal hayattan uzaklaşmaları sık görülen durumlardır. Bu nedenle KOAH'ın yönetimi ve tedavisi önemlidir. Unutmayın, sağlığınızı önemseyin ve KOAH gibi ciddi hastalıklardan korunmak için sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinin. Erken teşhis ve tedavi ile KOAH'ın etkilerini minimize edebilirsiniz. Sağlıklı bir yaşam için adımlarınızı atmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler.